Haber Saati kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Rusya'da patlama, Putin yanlısı yazar öldü, yaralılar var. Rusya'nın St. Petersburg kentinde bir kafede meydana gelen patlamada, Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin yanlısı askeri blog yazarı Vladen Tatarski hayatını kaybetti, 16 kişi de yaralandı. Rusya'nın St. Petersburg kentindeki bir kafede patlama meydana geldi. Olay yerine çok sayıda ambulans ve polis sevk edilirken, patlamada bir kişi hayatını kaybetti, 16 kişi de yaralandı. İçişleri Bakanlığı tarafından yapılan açıklamada, hayatını kaybeden kişinin Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin yanlısı askeri blog yazarı Vladen Tatarski olarak bilinen Mavin Fomin olduğu aktarıldı. Rus basınında yer alan haberlerde, patlamanın kaynağının Tatarski'ye arkadaşları tarafından hediye edilen heykelin içine yerleştirilmiş bir bomba olduğu iddia edildi. Geçtiğimiz sene Eylül ayında Rusya'nın Ukrayna'ya ait 4 bölgeyi ilhakı ile ilgili Kremlin Sarayı'nda düzenlenen törene katılan Tatarski törende çektiği bir videoda, "Herkesi yeneceğiz, herkesi öldüreceğiz, ihtiyacımız olan herkesi soyacağız. Her şey istediğimiz gibi olacak," ifadelerini kullanmıştı. Tatarski'nin patlamada kasıtlı olarak hedef alındığı kanıtlanırsa, bu Rusya-Ukrayna savaşıyla bağlantılı yüksek profilli bir kişiye Rusya topraklarında düzenlenen ikinci suikast olacak.